Merhabalar dostlar. Bugün Evraklar Lütfen yani Paper Please isimli oyunda karşınızdayız. Bir YouTube kanalı açıp bunun serisini yapmazsak olmazdı, ayıp olurdu. Kendime yakıştıramazdım. O yüzden oynamaya karar verdim. Gün, ay, yıl formatında tarih formatımız. Kolay modu açık değil, çıplaklık açık değil, çıplaklık ve tam ekran modu açık. Ve ardından hikaye diyelim ve oyunumuza giriş yapalım. Yeni oyuna başlayacağız. Yani gün 1. Tebrikler. Ekim ayı kurası çekildi ve kuradan isminiz çıktı. Yerleştirme için Grestin sınır kapısında Dışişleri Bakanlığı ile iletişime geçin. Siz ve aileniz için Doğu Grestin'de 8. sınıf bir daire tahsis edildi. Yaşasın Arstotzka. Grestin sınır kapısı sonunda açıldı. 6 yılın ardından Dışişleri Bakanlığı güvenliğimizi sağlayabilecek mi? Aileler bir araya geliyor. Siyaset, eğlence yeri ve ücretsiz. Gerçek Arstotzka. Kasım 23 1982'deyiz. Yani bu dönemlerde Türkiye'de darbe olmuş. İlk kuralımız gelecek şimdi, hadi bismillah. Zaten bu oyunu anlatmama gerek yok herhalde. Burası bir sınır kapısı. Biz burada güvenliyiz. Günlük bize, günlük değil, bazen günlerce aynı şeyi yapıyoruz. Arada bir kurallar değişiyor. Biz de bu kurallara uyarak bazılarını geçirip bazılarını reddediyoruz. Arstotzka Dışişleri Bakanlığı resmi bülten. Sayın Memur. Grestin sınır kapısında yeni işinize hoş geldiniz. Hoş bulduk. Vize bölümünden kaşeyi basıp geri gönderiverin. Sadece Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir. Tüm yabancı uyrukları reddedin. Yaşasın Arstotzka. Eyvallah. Kepenkimizi açalım. Ve sıradaki evraklar lütfen. Sonunda eve dönebilirim. Dönebilirsin ablam. Yaşasın Arstotzka. Bir şey değil. Hoş geldin ülkene. Bir tane doğu hostumuz varmış şurada asker. Ablam hoş geldin. İmporlusun. Tahmin ettiğinden daha mı küçük? Ben seni o zaman Impora vatanına geri göndereyim. Sen orada tahmin ettiğinden daha büyük bir yerde yaşa. Tamam hadi Allah'a emanetsin. Gelme bir daha bu sınır kapısına. Evrakları ver kankam, uğraştırma. 8 saattir bekliyorum. Aynen beklediğine değdi. Bak. Hoppala. Değdi mi? Ya cehenneme kadar yolum var. Çok üzüldüm kanka sen bana böyle deyince. Bugün ağlayarak günlüğüme yazacağım bunu. Ver bakayım evrağını. Arstotzkalısın. Ne kadar da zor bir ülke isminiz var değil mi? Haksız mıyım? Arstotzka. Aynen. Geç. Giriş garanti değildir beyler. Evraklarınızı hazırlayın. Duruma bağlı. Hoş geldin. Bu sınırın açılması bir hataydı. Hacı abi ne anlatıyorsun amına koyayım ya. Bırak bir iş bulmuşuz. Arstotzka mı? Geç ablam, abim. Tonton görünce abla zannettim, kusura bakma. Bir şey deseydin red basardım yani. Ben yanlış anlayabilirim. Ben burada amına koyayım çalışanım. Evrak ver. Eyvallah geç ablam. Hoş geldin. Biraz benimle muhabbet edin ama ya. Burası Türkiye gibi değil. Arstotzka'ya çalışamadım. Kimse bana ne haline altında bir şey soruyor ya. Ya Arstotzka'ya hoş geldiniz diyorum. Yok evraklar lütfen diyorum. Paper please diyorum. Bana evrağını veriyor amına koyayım. Suskun suskun duruyordu. Bir konuş.
Kekmek bir şey getirin bana, yiyeyim amına koyayım şurada açız ya. Nasıl iyi insanlarsınız ya. Ver evrak ver. Geç amına koyayım, sen de selamsız sabahsız. Çok arayacağınız ama bugünleri. Ben ileri görüşlü bir insanım. Çok zorlaşacak gibi bu girişler. Bu arada bu oyunu oynuyordum yani ben. Ve çok küçükken oynuyordum. Daha o zaman neyin ne bok olduğunu bilmiyorken oynayınca bu oyun çok zor geliyordu. Acaba şu an yine o kadar zor gelecek mi? Çözemiyordum yani. Ah küçük, ah küçük Emre. Bu oyunu bir dönem oynadığımda bilgisayarda virüs vardı bir de. Kendi kendine şeyler açılıyordu. Sayfalar açılıyordu. Bir tane ünlü bir siteden girdi. Sitenin ismini veremiyorum. Belki telif hakkı alınmıştır, isim hakkı falan. Ünlü bir korsan sitesi. Geç. Şu anda o kadar ünlü değil bence ama eskiden çok kullanılan bir siteydi. Hatta bilinen crack sitelerinden birisiydi. Hoş geldin. Tabii ki de yarın bir daha gelin saat 6'da, daha da Allah'a emanetsiniz. Tabii ki de crack'e yönlendirmiyoruz. Her zaman işi yapana saygımız var. Kanka bugün yemek de yiyin ısının da demeyeceğim. Bugün yemek yemeyin ısının. Yarın sizin karnınızı doyururuz. Analistler iyimser. Ticarette artış öngörülüyor. Greece'in sınırında başarı. Maşallah demeyin, böyle böyle şeyler yazın. Kasım 24 1982'de de götümüze bir şey girsin, tamam mı? Maşallah yazın abi şuraya. Sayın memur, bugünden itibaren geçerli pasaportu olan yabancılar ülkeye giriş yapabilir. Kabine inceleme aracı yüklendi. Tüm pasaportların herhangi bir uyuşmazlık olup olmadığına dair kontrol edin. Masanızda kırmızı düğmeyi, tamam biliyorum onu. Yaşasın Arstotzka. Tarihine mi bakacaksın sadece? Neyse gel. Şu kitabı ver bana. Ablam hoş geldin. 03.7.1984. Veri uyuşuyor. Bu ne amına koyayım, son kullanma tarihi değil mi? Oğlum biz gün ay yıl diye ayarlamadık mı bunu? Gün, ay, ay 84 işte. Abla özür dilerim. Koleçya'da Yurko City var. Geç ablam. Sorun çıkartma. Vallahi vururum seni. Gel. Hoş geldin dostum. Antegria, Antegria, Antegria diyorsun ha. Antegria'da Glorian var. 11.07. Abi ne yaptın ya? Geç be. Kusura bakma. Yazım hatası var aynen. Git bir evde kontrol et bakayım başka yazım hataları var mı? Bir sen onunla üstünde çöz, bir şeyler çöz falan. Gel ya da bir tane daha red basayım çok istersen. Ablam hoş geldin ya. Paradizna var bizde bu. Ben biliyorum. Bizim şehirlere biraz aşinayım ablam, geç. Bunu deyip yanlış çıkmasın da. Var Doğu Grestin Paradizna. Bunu deyip yanlış çıkmasın da. Ya ablam nasıl fotoğraf eşleşmiyor ya? Kandırmayın beni ya. Yazıktır amına koyayım. Biz var dedik, seni geçirdik, bizdensin dedik. Fotoğrafına bakmadık ki ya. Geç ya. Puşt. Ver. Sensin, sensin. Birleşik Federasyon'da var mı? Birleşik Federasyonu'nu sevmiyorum. Koristo City var. 83 zaten, 82'deyiz de erkeksin. Geç. Abla daha demin kazıkladı beni biliyor musun? Sen de sorun çıkartma, geç. Lavuğa bak amına koyayım. Ver. Evrak ver. Paradizna. Ablam dur be ya. Dur be ya. Karım var benim ya. 83 Paradizna. Amına kodum bir dur. Aklımı karıştırdım. Piç. Al. Karım var benim. Şunu şöyle kapatayım onu. Rezil olacağız. Gel. Ver evranı. Sen bizim şeyin kardeşi misin? Daha tanışmadık da bir tane log var. Onun kardeşi misin? Neredesin? Imporlusun. Impor. Bu kim? Reis yukarıdan birisi koşuyor. Gel seni onaylayayım istiyorsun.
Onaylayamıyorum ya. Şurayı izlemek zorundayız. Vur jopunla bel kırılsın. Vur kalabalıklar yarılsın. Çevik kuvvet sokaklarda yatamaz iç yataklarda. Ben dedim maşallah yazın şu gazeteye dedim, bak bölüm başı dedim. Şu gazeteye maşallah yazmazsanız böyle olur kardeşim ya. Terörist saldırısından dolayı mesai erken bitti. Oğlun hasta ve ilaca ihtiyacı var. Sorun yok. Açsınız mı ısınmayın. Oğluma ilaç masrafı. Oğlum seni de ısıttık. Nasıl hasta oldun anlamıyorum yani ya. Isıttık yani ya. Sınır kapısında tecrit. Daha fazla güvenlik, daha fazla inceleme. Teröristler Grestin'e saldırdı. Koleçyalı provokatörlerden şüpheleniyor. Koleçyalıların Abla Arstotzkalıydı o isim. Koleçyalı olsaydı isim soyisim idama kadar giderdi. Onu ya bulun amına koyayım ya. Bana ceza yedirtiyordu ya. Sayın memur, yabancıların girişi sınırlandırıldı. Tüm yabancıların geçerli bir giriş bileti bulundurmaları, vize bölümüne kaşı basmadan ve belgelerin yolcuları geri vermeden önce tüm bilgileri kontrol edin. Giriş bileti bulundurmaları lazım ya artık. Tamam. Ver. Ver Evren ver. Ya amına koyayım bak. Ha varmış. Özür dilerim abla. Abi 11.25 tam bugün. Bugün olduğu için yani geçiyordur. Doğru. 84. Enkyo diye bir yer var mı bakacağız Impor'da. Impor'da Enkyo var. Tam giriş biletinde var. Abim geçebilirsin. Sorun çıkartmayın Allah için. Evreniniz de sahteyse bana şurada sahtecilik yapmayın. Şuradan da dönün gelin. Abi benim sahteydi şaka yaptım falan değil. Ben yine geçeyim. Sen bana şeyini versene ya. Yani şunu amına koyayım oku az haber takip et. Ver ver ver. Aman reddediyorduk. Batı Grestin vardı Koleçya'da. Erkek fotoğrafı uyuşuyor. 84 25 82 tamam al. Bu arada hiç bilmiyorum yani. Batı Grestin var mı yok mu? Varmış. Ablam hoş geldin. Evra alayım. Amına koyayım sayıyla mı geliyorsunuz ya? 84 82 11 25 tamam. Impor'da Hayyan. Var ablam. Kadınsın zaten geç. Şunu da al. Al lan. Neyse bir dahaki gelen abiye vereyim. O da abla çıktı. Şimdi sana da iftira atamayız yani. 11 25 82 2 15 84 neden iftira atamayız onu söyleyeceğim birazdan. Birleşik Federasyon. Koresta. Bu ne? Bu ne? Ya bu ne kanka yani? Aptal falan mı var karşı? Koresta yazmış. Korista City. Gerçek. Vallahi yazık yani ya. 3 kuruş için. Bir şehir geçmek için. Dedi abla sen de ne güzel yani şey veriyorsun bize ya. Moral motivasyon. Sağ olasın amına koyayım ya. Ver şu alttakini ya. 11 25 1982 1984. Geç abla. Bana var ya moral motivasyon kaynağısın. Kendine dikkat et sen de. Bir de erkek gelmedi şu şeyi. Bunu vereyim amına koyayım. Bir önceki karı sana bunu verdi. Ver bak. Korista City evet. Birleşik Federasyon'da var. Daha demin baktık. 83. 10, ha, bir ay sonra önceymiş. Bir dakika. Bir ay gecik. Abi nasıl bir ay gecikmeli aldın ya? Bir ay nasıl gecikmeli aldın? Yeni çıktı kanun amına koyayım ya. Redsin ha. Geri bas. İleri gitme amına. Gel ablam hoş geldin. Alayım evrakları. Bu sensin. Antegria. A nereden? Antegria. Otergrosse var. 84 11 25 1982. Geç ablam. Kendine dikkat et. Bizi düşünme. Herkes geçemeyebilir bu arada. Öyle bir abim hoş geldin. Pekala hadi bakalım. Yaşasın Arstotzka. En iyi ülke. Tamam en iyi ülke. Pasaportun nerede kanka? Pasaport? Where is my passport komutan? Arstotzka o kadar ki pasaportu gerek yok değil mi? Pasaport kesinlikle gerekli. Yine geleceğim. Gelebilirsin abim, Allah'a emanet. En saygı duyduğum adam sensin burada ya.
Taşlara bak gel abim. Yabancı değilsin ki sen. Orchornov. Bizim böyle bir şehrimiz var mı ya? Orveç Vonov. Orveç Vonov. Tamam varmış. Abim bu ne? Milattan önce gelen kalan pasaportunu falan getirseydin ya. Bir sene önce kalan yok mu ya? Ya da eski diğer ülkeden. Demokratik Arstotzka'dan kalan bir pasaportun falan varsa onu ver. Fazla oldu. Evranı ver bakayım. Herkese ayrı ayrı bir şeyler söyleyeceğiz. Giriş pasaportun var mı? Yani onu ilk de verme. Korista City var. 11-25-2008 tam 84. Geçebilirsin abla. Sen hızlı geç de bir kişiyi daha alayım ben. Gerçi daha vaktimiz var galiba. 11. kişisin abim bugünkü. Ver. Lord. Şimdi bir bakmam lazım. Orbistan'a bayağıdır bakmıyorum. Lorn Daz. Lorn Daz var. 83. 11 25 82. Erkek. Orbistan'lısın. Geç. Hemen sıradaki diyeceğim. Gel bir kişi daha gel. 12 kişi mi baktık? Terör saldırısı da yok. Çok iyi. Abim güzelim. Saçını yedim. Gel bakayım. 11 25 80. Bu sensin değil mi? Benziyorsun da zaten. Outer Grace. Neredeymiş? Antegria. Outer Grosse. Abim geç. Bir kişi daha alabilirsem alayım. Hızlı gelişersen. Gel. Son kişisin abim, ben daha. Bakmam yeter amına. Ver. Orbistan, Korista City var. 11 25 1982 84. Geç. Sıradaki. Oğlum bu ne amına koyayım ya. Hepsi var. Korista City var. Yalan orospu çocukları. Nerede o? Orbistan. Mergeros. Mergeros var. 11 25 82. Kadın. Sen neredeydin? Bitti galiba. Aynen yarım saat 6'da gelin beyler. Yere bakacaktım ya. Biz neyden ceza yedik amına koyayım ya. Abim üşüdüyseniz ısının, yemek yok bugün. Para bizde önemli. Kara borsada dev artışı. Devlet gevşek göçmenlik kontrollerini suçladı. Sınır kapısı genişletme çalışmaları ertelendi. Abo neler oluyor? Kasım 26 1982'ye geldik. Sayın memur, artık daha detaylı özlük bilgiler istenmekte. Artık Arstotzka vatandaşı kimlik kartı göstermek zorundadır. Yabancılar geçerli bir giriş izni sağlamalı ve ibraz etmelidir. Giriş bilgileri artık geçersizdir. Geçersiz belgeler olanlara yararlanan konuşmaların kaydını kullanarak gözlerin beyanı kullanabilirsin. Tamam gelin. Şimdi yeni bir şey çıktı. Bir kağıt daha geldi. Hoş geldin. Göç yani süresiz. 12-25. Ha, gerçi gün ay yıl değil miydi? Gün ay yıl değil miydi? Ay gün yıl mı yapmışım? Ay gün yıl yapmışım lan ben bunu. 84'lüsün tam geçerli. Göç süresiz. Tamam. Şunlar uyuşuyor mu? 61 LVC uyuşuyor galiba. Parki Ivan Ivan Parki. Batı Grestin vardı Koleçya'da diye hatırlıyorum. Ama bakacağım. Çünkü siz beni sikiyorsunuz. Koleçya'da Batı Grestin var. Geçebilirsin abim. Allah versin, ilk onayım bugün sendin ha. Gel ablam. Evranı ver 2 dakika. Anlat anlat. Turistik. Anlat. 60 gün turistik ya. O ne biliyor musun? Gel ablam bak şöyle gösterelim. Kırmızı hatlarda bir tane bir şey göreceksin. Eline verdiğim şeyi iyi incele. Eyvallah. Görüşürüz. En azından bize zorluk çıkartmadan gittiğin için. Kombilo ne yapıyorsun lan? Bu geçersiz ki kanka artık.
<clears throat> Aynen. Geç kanka, geç geç. Hadi. Ne saçmalığı abi. Geldi, yeni geldi ya. Haklısın. Bir günde bir kural mı değiştirilir ama yani. Yaşasın Arstotzka. Evraklar. Eyvallah. Seyahat amacın ne kanka? Turistik. Ne kadar süre? 8 hafta. Yani 2 ay. Aynı şey diyorsun zaten. Amına koyayım. Ne yaptın sen? Ya kural yeni çıktı. Kural kural. Nasıl bunu başarıyorsunuz ya? Sıradaki. Gel ablam. Evrak. Sınır açıldığı için çok mutluyum. Oğlumu ziyaret edeceğim. 6 yıldır görmüyorum. 6 ay. Tamam. Ama ziyaret edeceğim diyorsun. Turistik diyor burada. Biri uyuşuyor. Tamam. Ziyarete turist diyoruz. Songondia. Songondia. Impor'da öyle bir yer var mı? Tucson Keido. Son Keido. Tamam. RC70 HLG. Penguinson Yunove. Penguinson Yunove. 11 20 82. Abim sen ziyaret edemezsin. Maalesef. Oğlun bekliyorsa. Allah niye belamı veriyor? Düzgün konuş amına koyayım ya. Ben seni geçirsem ceza alacağım. İşimizi düzgün yapıyoruz diye belamız okunuyor. Seyahatin amacı ne amına koyayım? Enkyo var mı sende? Var. Sadece gezi kalacağım sonsuza kadar mı? Kalırsın ama başını kalırsın. Düzel şunu. Düzgün söyle. Heh. Düzgün söyle. PL sen Yinton, Yinton sen. Geç. Sorun çıkartma. Beyan esas diye amına koyayım geçiriyoruz mesela. Bunu geçirmezdim normal. Evranı ver. Batı Grestin var. Akrabalarını ziyaret edeceksin. Tam ne kadar süre? 12 hafta. Tam 3 ay. Doğru demişsin. Bu ne kanka? Ne oldu amına koyayım? İsim isim değişmiş. Benim de 4 tane ismim var. Muhammed Ebu Derda benim ismim. Ver bakayım. Veri uyuşuyor. Kayıtlarda isim yok. Dayko hayırdır? Yani izin ver geçeyim. Orospu çocuğu. Evrakta sen niye sayfacılık yapıyorsun? Siktir git ülkene ya. Uğraştırıyorsunuz bize paso. Gel Daykom. Önden onaylı. Onay. Baş kaşa bas. Arstotzka kesinlikle hala çok iyi bir ülke. Aynen. 1, 2, 3 tamam. Abi ben buraya basayım. Sen bunu kullanma bir daha. Kobrastan diye bir ülke yok. Pekala pekala. Sen pasaportu beğenmemek, ben anlamak. Daha iyisiyle döneceğim. Eyvallah abi. Bak en azından azim, kararlılık, mutluluk. Enes Batur gibi. Pasaportu vermek ama ben götüme atayım şunu. Bak şu mührü böyle bam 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 diye götüme basayım. Sen verme. Pasaportunu hiç vermene gerek yok. 81 kilo 1.76 aynen. Doğum tarihin yazıyor mu lan burada? Yazıyor. 48 05 27. Bu sen değilsin bu arada. Onu baştan söyleyelim de. Linton, Emil. Orveç Vonor diye bir bölgemiz vardı galiba. Orveç Vonor. Orveç Vonor. Bir de Landin Forma. Tamam. Bir de sana bakalım. Kanka bunlar birbiriyle alakası var. Al. Al lan şunları masanın üstüne. Hep biz vereceğiz bir de ya. İlla elinize vereceğiz ya. Cinsel şakalar. Hoş geldin abla. Abla şu belgeni versene ya. Burada işim var.
Yarım yıl. Yani 6 ay. Ver onu. İş için geldin 6 ay. Tamam. 12 14 82 devam etmez. Eder. Nasıl etmesin amına koyayım. Shingeleton. Shingeleton mu? Öyle bir şey yazıyor. Shingleton var. Can Hamson. Can Hamson. Ne? Tamam geç. Bir kişi daha alabilirsem alacağım. Hadi geç geç. Gel. Abi hoş geldin. Sen misin? Sensin büyük ihtimalle. Troy Grelin. Planım 2 ay civarı. Ne için gelmiştin kankam sen? Akrabalarını ziyaret ediyorum. Turistik. Erkeksin. 82 11 04 80. Kanka sen geçersiz. Sen maalesef. Sen maalesef red. Hata var kanka. Hata var. Büyük bir hata var. Benim makbuzum onay basmadığı için red basmak zorundayım. Hata bu. Ne için geldin? Seyahat amacın ne? Koristo City var. Geçen transit 2 gün. Tamam güzelsin. Arvana, Hopcraft ve 8 çalışma izni bu arada mühürleri neler? Tamam bu. Yeni giriş izninde bakmış zaten. Bir de kimlik yerli de siktir et bunu. Geç abi. Yarın saat 6'da gelin. Yarın saat 18.00'da tekrar kanala gelin. Ya Computer Repair Simulator ya da bu oyunun 5. gününden devamını göreceksinizdir. Ya da belki başka bir indie oyun ve oğlumuz yine hastalanmış. Oğlumuz hasta olmaktan başka bir şey yok. Kaderimiz bu ama. Bu benim kaderim. Evet, bugün bunları doyurup oğlumuza ilaç alıp bölümün sonuna geliyoruz. Bye bye amigos. Discord açıldı bu arada. Discord'a da gelebilirsiniz. Öpüyorum sizleri. Bye.